Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimizin Duaları ikinci kısım. Mahlukatı sayısınca Allahu Ekber. Yarattıkları dolusunca Allahu Ekber. Sema ve arzdakiler adedince Allahu Ekber. Yer ve göktekiler dolusunca Allahu Ekber. Kitabında sayıp ortaya koyduğu şeyler adedince Allahu Ekber. Kitabında saydıkları dolusunca Allahu Ekber. Her şey adedince Allahu Ekber. Her şey dolusunca Allahu Ekber. Subhandır Allah. Bütün hamdü senalar Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Rabbim, yarlığa beni ve tevbemi kabul buyur. Hiç şüphesiz sen Tevvab-ı Rahim'sin. Allah'ım, mağfiretini diliyor ve sana tevbe ediyorum. Allah'ım senden dünyada ve ahirette af ve afiyet diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi, celal ve ikram sahibi Rabbim! Dünyada ve ahirette af ve afiyet ihsan eyle. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Salih ameller işleyebilmek ve günahlardan uzak durabilmek gibi güç ve kuvvet gerektiren her halimiz ve her işimizde lazım olan güç ve kuvvet ancak Allah'ın lütfu iledir. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun Nebi ve Resul kardeşlerine mahlukatın sayısınca ulu zatının rızası, arşının ağırlığı ve kelimelerinin mürekkepleri miktarınca salat eyle. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline senin ölçüler üstü kemalin ölçüsünde o kemale yaraşır ve Nebi Ekrem Efendimizin senin nezdindeki büyüklüğüne uygun şekilde salat eyle. Allah'ım tembellikten, düşkünlük derecesine varan ihtiyarlıktan, borç altında ezilmekten ve günahlardan sana sığınıyorum. Cehennem azabından ve fitnesinden, kabirde azaba düçar kalmaktan, zenginlik ve fakirlik fitnelerinin şerrinden ve Mesih-i Deccal'ın fitnesinin şerrinden sana iltica ediyorum. Allah'ım hatalarımı kar ve dolu suyu ile yıka, beyaz elbisenin kirlerinden arındığı gibi kalbimi günahlardan arındır ve benimle günahlarımın arasını doğu ile batının arasını ayırdığın gibi ayır. Allah'ım aciz düşmekten, tembellik yaşamaktan, korkak davranmaktan ve kocamaktan sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Hayatın ve ölümün fitnelerinden de yine sana sığınırım.
Allah'ım kalp katılığından, gafletten, fakirlikten, zillet ve meskenetten sana sığınırım. Fakirlikten, küfür ve nankörlükten, fısktan, ihtilaf çıkarmaktan, süm'a ve riyadan, kulluğumu başkalarının duyup görmesine bağlamaktan da sana sığınırım. Sağırlık, dilsizlik, delilik ve cüzzam gibi ağır hastalıklardan da yine sadece sana iltica ediyorum Allah'ım. Allah'ım gücümün zayıflığını, çaresizliğimi ve insanlarca önemsenmeyişimi sana arz ediyorum. Allah'ım nefsime takva bahşeyle ve onu temizle. Onu temizleyecek olan şüphesiz yalnız sensin. Sen onun velisi ve Mevlasısın. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doyma bilmeyen nefisten ve icabet edilmeyen duadan sana sığınıyorum. İşlediğim ve işlemediğim amellerin şerrinden sana sığınıyorum. Allah'ım bildiklerim ve bilmediklerimin şerrinden de yine senin rahmetine iltica ediyorum. Ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.